Merhaba sevgili takipçilerim, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. yedi yüz yirmi sekiz yeşilim, yedi yüz yetmiş sekiz pembem, beş yüz yirmi üç mürdümüm. İplerim oya, oyalı ipliktir arkadaşlar. dört katlıdır. Bu benim örnek mendilim. Ben şöyle örnek mendilime çalıştım. Arada on üç tane zürafa bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç zürafamızı bıraktık. Bir zürafa yapıyoruz. Geriye alıyoruz. Aldığımız yere küçük bir kiprik üste alıyoruz ve sinek kanadı yapıyoruz. Şu şekilde. Elimden fırladı resmen. Ben böyle üç tane daha sinek kanadı yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben yaptım ve geldim. Şimdi yeşil ipimi iğneme taktım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bıraktım zürafamı. Şu şekilde bir köprü yapıyorum. Arada bir tane zürafa bırakıyoruz. on üç tane yapmamızın nedeni ortada kalması gereken bir zürafa var. sıfır bir geçiş yaptım. Hemen bu ipimi kesiyorum. Ve bir kiprik yapıyorum. Kipriğimi geriye alıyorum. Ve yine bir kiprik yapıyorum. Tepesine kiprikli yaprak çalışıyoruz. Geriye aldım.
Tekrar indim. Geriye aldım. Bir kiprik yaptım. Tekrar indim. Geriye aldım son kez. Bir kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. Bakın şu biraz ayrı durdu. Heh. Şu şekilde. Ve beş tane kiprik çalışıyorum aynı boyda. bir, iki, üç, dört ve beş. Artık buradan kesiyorum ve pembe ipimi iğneme takıyorum. Evet, pembe ipimizi elimize aldık. Şu şekilde buraya ilk kipriğimizin içine bir kiprik yapıyoruz. Bu büyüklükte. Buralara zürafa çalışıyoruz. dört tane. iki, üç ve dört. Dördüncüyü yaptıktan sonra hemen alt ipimizi kesiyoruz. Tekrar geriye alıyoruz. Yine kiprik yapıyoruz.
Ve üçe eksiltiyoruz zürafalarımızı. Tekrar geriye alıyoruz. Yine kiprik yapıyoruz. Bir ve iki. ikiyi de geriye alıyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Tepesine iki kiprik yapıyoruz bu kez. Bir ve iki. Şimdi yandan iniyoruz. İndik ve sonuncuyu yapıyoruz. Ve bademimiz hazır. Ben diğerlerini de bu şekilde tamamlayayım. Hemen geliyorum. Evet, bakın ne kadar güzel. Çok hafif ve gösterişli bir model oldu. Bu model arkadaşım Menekşe'nin iğne oyalarına aittir. Ben onun sayfasından çalıştım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.